Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam ve Miraç Kumara katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yayın yapmış olduğumuz yer İstanbul Ayazağa Merkez'de bir güzel mekandayız. Düğün salonundayız daha doğrusu. Böyle hemşerilerimizin düğününe geldik. Gelmişken de köylülerimizi, memleketlimizi görmüşken yayını alalım, sevdiklerine ulaştıralım dedik. Sözü de fazla uzatmadan abimize bir merhaba diyelim.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, iyiyim. Allah'a şükür olsun.
Allah daha iyisin. Sizi bir tanıyalım.
Ha.
Biz tanıyoruz. İzleyenler açısından isim, soy isim, memleket neresi? Evet.
Ben RİZE MURADİYE köyünden, Rize Sultan Kazdal efendim.
Evet. Evet. Yaş kaç Sultan abi?
Yaş 60.
Maşallah çelik gibisin, göstermiyorsun. Bu Ayazağa'nın nesinden?
Ne yapalım?
Yani burada aynı köy gibi yaşıyorsun değil mi?
Ne yapalım abi? Uğraşıp duruyoruz yani.
Rize'nin Muradiye Saruhat Deresi.
Sağ haberiniz.
Kaç senedir, ismini bir daha zikret.
Sultan Kazdal.
Sultan abi kaç senedir İstanbul'dasın?
25 senedir İstanbul'dayım.
25 senedir. Sultan abi herkese soruyoruz. Sultan abi evli tabii.
4 çocuk babası.
Allah bağışlasın. Nasıl evlilik yaptınız? Görücü usulü mü, kaçarak mı, sevdalık mı? Onu soruyoruz.
Görücü usulü.
<laughs> Yeni gençler böyle görücü usulü, yıldırım aşkı gibi değil mi Sultan abi?
Sevdalık. Görücü usulü. <laughs>
Evet, Allah mutluluğunuzu daim etsin. Yenge kimlerden?
Amin, amin. Yenge gene aynı akrabalardan efendim.
Köyden, evet.
Ha.
Kaç kız kaç erkek var?
Üç oğlan bir kız efendim.
Allah bağışlasın. Değerli izleyiciler, biraz yani hızlı soruları soruyoruz çünkü düğün var onun için. Sultan abi kaç kız?
Bir kız, üç erkek.
Bir kız, üç oğlan. Allah bahtlarını açık etsin. Sultan abi gençlik yıllarından bu yana ne işle uğraştın? Onları da size soralım.
Vallahi ben Çaykur'da çalışıyorum.
Evet.
Hayatım işçilik çocuğu. Şu anda da hayvancılıkla uğraşıyorum efendim.
Ama ne kadar güzel, en güzeli.
Şu anda hayvancılıkla uğraşıyorum.
Ayaz'a aynen hani köyde gibi yani Hamuradiye'desin.
Tabii tabii. Aynı uğraşıyorum. Ha, fark etmez. Ha, aynı.
Evet, evet. Sultan abi, dediğim gibi hayvanlarla uğraşıyorsun. Gidiyor musun memlekete pekala?
Ya cenazeden cenazeye gidemedik efendim.
Evet.
Yeni yurdu şey yapacaktık ama yapamadık.
Evet.
İşte cenazeden cenazeye, düğünden düğüne gidiyoruz efendim.
Olsun. Şu anda dünyanın her yerinde izleyecekler sizi. Bir sürü sevdiklerim var Avrupa'da, memlekette. Son olarak ne söylemek istiyorsun sevdiklerine yayın aracılığıyla?
Abi hepsine selam. Küçüklerim ellerinden, büyüklerim gözlerinden öperim efendim.
Evet. Yayınlarımızı takip ediyorsun Miraç TV.
Tabii tabii.
Artık arşivlerde olacak.
Tabii. Tabii. Tabii.
Evet Sultan abimize çok teşekkür ediyoruz. Yayından çıkmıyorsun. Değerli izleyiciler, yayını İstanbul Ayazağa'dan gerçekleştirdik. Değerli sevdiğim bir abimizle güzel bir röportaj yaptık. Güzel bir çekim gerçekleştirdik. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Kameraya bir yakışıklı el sallayalım.
Evet.
Teşekkür ederiz kameraman kardeşimize. Yayından.
Ben teşekkür